Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrar. Arkadaşlar, inek yapımızın son bölümüne geldik. Artık ineğimizi bitireceğiz bu bölümde. Şimdi şu beyazlı gözün şu etrafında olan şu beyazlığı yapacağız arkadaşlar. Bir tanesini yaptım. Diğerini de sizlerle beraber yapalım inşallah. İpimi taktım. Böyle iğneme ip taktım. İpin bir tarafını da düğümledim. Şimdi şu gördüğünüz bir benek var. Bu beneğin etrafından boş bir yerden içeri gireceğim. Şuradan girsem olur herhalde. Evet, sonra şuradan gözün alt tarafından çıkıyorum. Alt tarafından çıkıyorum ve gördüğünüz gibi ipin düğümlediğim yer içeri girdi. Şu şekilde ipimiz gözün altında olacak. Sonra gözün üst tarafından biraz içeriden batıp gözün alt tarafından çıkacağım. Ortasından. Şuradan batıp şuradan çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle şunu yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu hareketi yaptım. Bunu bir daha yapmak istiyorum. İsterseniz burada bitirebilirsiniz. Bu kadar yeterlidir aslında. Bir kere yapmak yeterli ama ben burayı iki defa yaptım. Şurayı iki defa yaptım. Bunu da iki defa yapmak istiyorum. Daha belirgin olması için. Şöyle aynı yere bir daha aynısını bir daha yapacağım. Aynı hareketi. Şu şekilde yine aynı yere battım. Aynı yerden çıktım. Şuraya yine batıyorum. Şuradan çıkıp çıkarırken iğneyi zorlanıyorum biraz. Evet, bu şekilde aynı işlemi hareketi bir daha yaptığınızda arkadaşlar bunu bitirmiş oluyorsunuz. Sonra ben bunu tekrar girdiğim yerden çıkacağım. Bu şekilde, evet. Gördüğünüz gibi gözün beyaz kısmını yapmış olduk. Şu şekilde beyaz kısımlarını yapmış olduk. Bunu da burada bitireceğim ve iç tarafta düğüm yapıp içeriden kapatacağım.
Bu şekilde şurada beyaz noktadan nasıl bitirdiğimi de göstereyim ipi. Şu şekilde burada iki kere burada beyaz olan yerden iğnemi sıkıştırıp ipimi sağlamlaştırdıktan sonra beyaz noktada şu benekli olan yerden çıkıp bu şekilde de kapatma yapıyorum arkadaşlar. Burayı da keseceğim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bitmeler şuradan tam dibinden kestiğim zaman ip otomatikman kayboluyor. Gördüğünüz gibi bu da bir şekilde ip kaybetme yöntemlerimden biri. Şimdi arkadaşlar şu beneğin diğer tekini yapacağız. Bu benekten iki tane yapılıyor. Birini yaptım, diktim. Şimdi bir de bu tarafa yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benek yapımına başlıyoruz. Şimdi 15 tane zincir çekeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde 15 tane zincir çekelim. Evet, 15 zincir çektik ve şimdi böyle ikinci zincirden itibaren batarak diğer tarafa kadar sık iğnelerimizi örelim. Bu bir sıra sık iğne örelim. Hatta bir sıra değil, bir git gel yaparak 3 sıra bu sık iğneyi örelim. Evet arkadaşlar, 3 sırayı yapıyorum şu anda. 2 defa gidip geldim. Bu da 3. sıramı yaparken benek oluşumu arkadaşlar dediğim gibi birbirine benzemek zorunda değil. Farklı farklı beneklerde çalışabilirsiniz. Şimdi burada burayı biraz büyütmek istiyorum. 2, 3, 4, 4 tane yapıp şu zincirlerin içine batarak burada 1, 2, 3 tane sık iğne oluşturdum fazladan. Evet ama şuradaki şöyle 3 tane sık iğne oluşturdum ve yine başa kadar gidiyorum. Şurayı başa kadar götüreceğim arkadaşlar. Şuraya kadar geleceğim. Evet, başa kadar geldim. Şimdi tekrar bir sıra daha yine tam şunun ucuna kadar geleceğim. Evet arkadaşlar, uca kadar geldim ve geri de döndüm ve şimdi şuradayım. Şurada tam bitirmeden geri döneceğim. Yani bu gördüğünüz gibi farklı şekiller oluşturacaksınız. Girintilerle, çıkıntılarla kafanıza göre doğaçlama olarak da yapabilirsiniz. Yani hiç bir yere bağlı kalmadan kafanızdan doğaçlama benekler yapabilirsiniz. Şu şekilde devam edeceğim. Birkaç sıra daha yapacağım. Evet, bakın burada bir çıkıntı daha yaptım. Bu çıkıntı yaptığım yerin bir üstünde bir çıkıntı daha yaptım. Şimdi geri dönüyorum. Şimdi buraya geldiğimde burada bir çıkıntı yapacağım.
Evet, şura kesin başa kadar gitmediğimiz yerdeyiz. Burada bir çıkıntı yapalım biraz da. Burayı da bir değiştirelim. Şöyle 3-4 tane zincir çekip burada 2-3 sık iğne olduğu zaman başa kadar gidelim. Evet, burada da gördüğünüz gibi çıkıntı oluşturdum. 2-3 zincir fazla sık iğne fazlalaştırdım. Şimdi burayı bu sefer başa kadar gitmeyeceğim. Şuradan döneceğim. Bu şekilde değişik şekiller oluşturarak belek oluşturalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ortaya böyle bir benek çıktı. Benim beneğim böyle oldu. Şimdi ben bu beneği kesiyorum. İpimi uzun keseceğim. Bunu dikeceğim arkadaşlar. Şu şekilde bunu kestim ve şimdi bu yaptığım beneği bunun diğer tarafına şu şekilde yerleştirip etrafından güzel bir dikişle birleştireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beneğimizi diktik. Diğer beneğimiz de buradaydı. Şimdi arkadaşlar kuyruk yapımına geçeceğiz arkadaşlar. Şu kuyruğu hep beraber yapalım arkadaşlar. Şimdi kuyruk yapımı için yine ipimizi elimize alıyoruz. Şimdi bu ipi beyazdan yapayım kuyruğunu. Gövdeyle aynı renk olsa daha güzel olur. Evet arkadaşlar, bir sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halka şu şekilde yapıyorum ben. İpimi elime alıyorum. Şunu şuraya koyuyorum. Sihirli halkamı bu şekilde yapıyorum. Bir defa böyle tutturma işlemi yapıyoruz ve bunu saymıyoruz. Bunu saymıyoruz ve şimdi sayacağız. 6 defa 1, 2, sihirli halkanın içine girip batarak 6, 2, 3, 4, 5, 5, 6. 6 defa battıktan sonra şu ipi çekiyoruz ve sihirli halkayı kapatıyoruz. Sihirli halka kapandıktan sonra şuradaki ilk sık iğnenin tepesine batarak halka iyice kapandıktan sonra arkadaşlar sürekli olarak bu sık iğneyi, 6 sık iğneyi döne döne yapa yapa küçük bir alanda dönerek 16 sıra olana kadar bu şekilde döndüğümüzde bu otomatikmen şey olacak zaten. Böyle yuvarlanacak. 16 sıra olana kadar bunu döne döne işleyelim. Evet arkadaşlar, bakın ördükçe kuyruk bu şekilde geliyor. Şu şekilde döne döne Örüyoruz. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz ama burada sınır 16 sıradır. Evet arkadaşlar, benim kuyruk yaptım. Böyle bir kuyruk yapıldı. Yaptım. Bitirdim ve bunu buraya dikeceğim. Ama dikmeden önce şuraya saçaklar yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kuyruğumuzun ucuna şurada gördüğünüz şu tüylerden yapacağız. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Kuyruğumuzun ucunu tutacağız şöyle. Şöyle batacağız. Şunu şu uzunlukta ipler keseceğiz. Sonra bunun ortasından batacağız. İşte bu şekilde. Sonra şunları şu ikisini birden tutup şu çıkardığımız ilmeğin içinden geçireceğiz. Şimdi bir tane daha yapalım. Evet arkadaşlar, bir tane daha yapalım. Şu ikisini tutup şunun içinden geçirerek bu şekilde bir sürü ip, istediğiniz kadar ipler takabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kuyruğumuzu yaptık. Kuyruk oldu arkadaşlar. Bu şekilde iplerinizin kalan kısmını güzelce düz bir şekilde kesin. Böyle bir kuyruk oluşsun. Şimdi arkadaşlar çan yapımına devam ediyoruz. Çam yapacağız. Çam için işte farklı bir renk seçin. Ondan sonra şimdi tekrar sihirli halka oluşturuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sihirli halkayı göstermişim. Sihirli halka yapıp içine 6 tane dolalım. Evet arkadaşlar, sihirli halkamızı yaptık. 6 tane sık sihirli halkanın içine dolduktan sonra sihirli halkayı kapattık ve şimdi bir sıra hiç artırma yapmadan şu ipin olduğu yere kadar 6 sık iğneyi örelim. İpin olduğu yere kadar gelelim. Evet arkadaşlar, 6 sık iğneyi bir sıra ördük. Şimdi her yuvaya 2 defa girerek sık iğne sayımızı 12 taneye çıkartalım. Her bir yuvaya ikişer defa girerek 16 olan sık iğnemizi 12 sık iğneye çevirelim. Yine ipimizin olduğu yer. Evet arkadaşlar, demin ipim maviydi aslında. Belki kafanız karışmasın. Mavi ipimin kısa olduğunu fark ettim. Yetmeyeceğini fark edince kırmızı iple yapmaya devam ettim. Şimdi arkadaşlar 12 tane sık iğnemiz var ya, başlangıç noktasına geldik. Tekrar 12 sık iğne hiçbir artırma yapmadan diğer sıra başa kadar yine ipimizin olduğu yere kadar dönüp gelelim. Hiçbir arttırma, eksiltme yapmadan Şu şekilde 12 sık iğnemizi örmeye devam edelim. Evet, geldik 12 tane daha ördük. Tekrar bir sırada hiçbir arttırma, eksiltme yapmadan 12 sık iğnemizi bir daha örelim. Evet arkadaşlar, 12 sık iğnedeyiz tekrar. Döndük geldik. Şimdi başlangıç ipimizdeyiz. Bu sefer de bir ör, bir defa arttırma, ikinci yuvada arttırma yap. Bir ör, bir artır yapacağız. Bir ör, bir artır. Yani bir yuvaya iki defa girerek artırma yapıyorsunuz. Evet, bir ör, bir artır. Bu şekilde de bu sırayı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bir sırada artırmadan örüyoruz. 18 tane sık iğnemiz oldu ve bitiriyoruz zilimizi. Evet arkadaşlar, bu şekilde zilimiz bitti. Şu şekilde bitirdikten sonra ipimizi koparabiliriz burada. Şuradan koparalım. Bitti zilimiz. Şimdi bunun şeyini yapacağız arkadaşlar. Şunu yapacağız. Hemen onu da yapalım. Evet arkadaşlar, hangi iple yapacaksanız iki kat yapın. Kalın bir zincir çekeceğiz. <clears throat> Zincirimizin kalın olması önemli. Bunu farklı tekniklerle yapanlar da var ama bu teknik daha güzel oluyor. Daha kolay oluyor. Şu şekilde ipinizi kalın tutup bu şekilde istediğiniz uzunlukta boyununa ölçeceksiniz. İstediğiniz uzunlukta yapın arkadaşlar. Arkadaşlar zili yapmak zorunda kaldım size göstermeden. Çünkü ipim çok kısa oldu. Sonra değiştiremedim. Siz bu zinciri daha uzun yapın. Zincir bitmeden direkt zilin içine girerek içinden dikiş yaparak dikin. Çünkü benim zincirim kısa olduğu için bunu size gösteremedim. Ama siz yapabilirsiniz sanırım. Şimdi arkadaşlar şey yapalım. Bir tane şu beneklerden bir tane yapalım. Şu beneği yapalım arkadaşlar. Bir beneğimizi de yapsak bitirebiliriz artık. Şu beneği nasıl yapıyoruz onu göstereyim. Sihirli halka yapacağız yine. Şu şekilde. 6 tane içine batalım.
Evet, zinciri kapattık sık iğnemizi. Şimdi böyle bu şekilde örelim. Bir sıra örelim. Yok, bir sıra örerken bir yuvaya iki defa batarak burayı 12 taneye çıkaralım. Her yuvaya iki defa batarak 12 tane sık iğne olsun. Şimdi yine her yuvaya iki defa batarak sayısını çoğaltalım. Yine burayı bitirdik. 12 tane oldu sık iğnemiz. Şimdi her yuvaya yine iki defa batıyoruz. Bu sefer 24 sık iğnemiz oluyor. Bu şekilde bir yuvaya iki defa batacağız. Arttırma yapacağız. Evet. Şimdi de bir sıra ters dönüş yapalım. Yarıya kadar gidelim. Evet, bunu da burada bitirelim arkadaşlar. Bu şekilde bir tane beneğimiz daha oldu. Bunu da bitirip keseceğim ve bunu ineğimin ön bacağına şuraya dikeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu beneğimizi de oluşturduk. Şimdi arkada bir benek ben yapmıştım. Şuraya böyle bir benek yaptım. Siz de buna benzer bir benek çalışın. Bir de şuraya bir benek yapalım arkadaşlar. Şu tarafa bir benek yapalım. Evet arkadaşlar, 8 ilmek çektim arkadaşlar. Şimdi bir sıra ördüm. Devam ediyorum örmeye. Şu şekilde örmeye devam edelim.
Şuradan 1, 2, 2 tane fazladan örelim, 3 tane örelim ve yine 2 sık iğne artırarak başa kadar gelelim. Burayı 2 defa örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir benek oluşturuyoruz. Şimdi buraya da 2 defa 3 tane zincir çekip şekil o veriyoruz arkadaşlar. Benek dediğin nedir? Şekilli şeyler. Şekilli farklı farklı olan benekler. İşte burayı da örelim. Evet arkadaşlar, bir beneğim de bu şekilde oldu. Keselim. Şimdi bunu da şu tarafa dikeceğim. Evet arkadaşlar, bu beneğimi de diktim. Burada beneğimiz oluştu. Arkadaşlar ineğim bitti.